Milyonlarca insan evlerini sadece çatışmalar nedeniyle değil, iklim değişikliği, açlık ve ekonomik kriz gibi nedenlerle terk etmek zorunda kalıyor. Vatikan Dışişleri Bakanı Başepiskopos Paul Richard Gallagher, göçün kaçınılmaz bir olay olduğunu ve dayanışmayla karşılanması gerektiğini söyledi.
Yapılan bir araştırmaya göre Ukrayna-Rusya savaşıyla beraber dünya genelindeki mülteci sayısı yüz milyonu aştı. Milyonlarca insan evini, sevdiklerini ve ülkelerini sadece çatışmalar nedeniyle değil, iklim değişikliği, açlık ve ekonomik kriz gibi nedenlerle terk etti. Roma'daki Pontifical Gregorian Üniversitesi'nde düzenlenen bir konferansta konuşan J R S Centro Astalli'nin direktörü Peder Camillo Ripamonti, bakış açısını değiştirmeli ve ülkelerini terk etmek zorunda kalan insanların yüzlerini ve hikayelerini düşünmeliyiz dedi. Tarihin dönüm noktasında mültecilerle başlıklı konferansın konuşmacılarından biri Vatikan Dışişleri Bakanı Başepiskopos Paul Richard Gallagher oldu. Göçün kaçınılmaz bir olay olduğunu belirten Başepiskopos Gallagher, siyasi liderlerin cömertlik ve dayanışma ruhu olmadan böylesine karmaşık bir sorunu ele alması düşünülemez dedi. Tarihin dönüm noktasında mültecilerle birlikte olmak, acil durum mantığından uzaklaşmak ve göç olgusuna yapılandırılmış bir yanıt vermek anlamına geliyor. Papa Francesco geçtiğimiz günlerde barış arayışının aynı zamanda ruhsal hazırlık ve entelektüel dürüstlük gerektiren uzun ve zor bir yol olduğunu söyleyerek, yaratılışa karşı işlenen suçlar ve gıda güvensizliği gibi savaşı kışkırtan temel nedenlere göre hareket etmezsek, savaşı sona erdirmede başarılı olamayız dedi.